Merhabalar, 5. sınıf 2. quizindeki problemleri çözüyorum. Birinci soru, 23 kişilik bir arkadaş grubu taksiyle yolculuk yapacaktır. Bir taksi 4 kişilik kapasiteye sahip olduğuna göre en az kaç taksi gerekir? Paylaştırma sorularında ne işlemi yapmam gerekiyordu? Bölme işlemi. 23'ü 4'e bölüyorum. 5 kere var. 5 kere 4 20 yapar. Kalan 3. Böyle bırakıyor muydum? Hayır. Kalan 3 kişiye de ne yapmam lazım? Bir taksi çağırmam lazım. 5 tane taksimi çağırıyorum. Ayrıyetten bir taksi daha çağırıyorum. 5 artı 1'den toplam 6 taksi gerekiyor. Ne demiştik? Kalan kişileri de bir şekilde yollamam gerekiyordu. 3 kişi kaldı. 3 kişiye bir taksi gerekmekte. Soru 2. Bir kurdelenin yarısı kesildiğinde geriye 50 santim kurdele kalıyor. Kesilmeden önce bu kurdele kaç santimdir? Yarısı ne demek? Ortadan 2'ye kesiyorum. Yarım ne demek? İki eşit parçaya ayırmak demektir. 50 santim kurdele kalıyormuş. 50 santimini ne yapıyor o zaman? Kesiyor. Yarım ne demekti? Eşit olacak şekilde ayırıyorum. 50 50 ne yapar? 100 santim yapar. Kesilmeden önce ne kadarmış? 100 santimmiş. Soru 3'e geldik. Ahmet 90 sayfalık bir kitabı her gün 15 sayfa okuyarak kaç günde bitirir? Yine paylaştırma sorusu, 90 sayfalık kitabı 15'er parçaya ayırıyorum. 15'er sayfalık parçalara ayırıyorum. 90 içinde 15 6 kere var. 6 kere 5 30, 6 kere 1 6, 3 de elde 90 yapar 0 0. 6 günde bitirir diyorum o zaman. Dördüncü soruya geçtik. 20 sayısının çeyreğinin 5 fazlası. Çeyrek ne demek? 4'e böl demek. 4'te 1'i demek yani. 20'yi ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. 5 kere 4 20, 0 0. Demek ki 20 sayısının çeyreği neymiş? 5'miş. Bana bunun 5 fazlasını soruyor. Fazlası ne demekti? Eklemek demekti. 5'e 5 ekledim. Ne oldu? 10 oldu. O zaman 20 sayısının çeyreğinin 5 fazlası ne olur? 10 olur. 8 katı 32 olan sayı. Bana 32'nin 8 katını sormuyor. 8 katı 32 olan sayıyı soruyor. Yani 8 ile neyi çarparsam 32 olur. Bana bunu soruyor. Ne yapıyordum çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için? Çarpanlardan birine çarpım yani sonucu bölüyordum. 32'nin içinde 8 kaç kere var? 4 kere var. 8 kere 4 32 0 0. O zaman 4 tür diyorum. 4'ün 8 katı 32'dir. Geldim soru 6'ya. Bir çiftlikte 15 tavuk, 10 inek vardır. Toplam ayak sayısı kaçtır demiş. Tavukların kaç ayağı var? 2. İneklerin kaç ayağı var? 4. Bir tavukta 2 ayak varsa 15 tavukta ne işlemi yapmam lazım? Çarpma işlemi yapmam lazım. 15 çarpı 2'den 30 ayak vardır. Bir inekte 4 ayak varsa 10 inekte 10 çarpı 4'ten 40 ayak vardır. Bana toplam ayak sayısını soruyor. 30 artı 40'tan 70 ayak vardır.
Soru 7'ye geldim. Bir otobüste 30 kişi vardır. Birinci durakta 8 kişi binmiş. Binenler ne oldu? Yolcu sayımı eklendi. 30 artı 8'den birinci durakta artık 38 yolcum var. İkinci durakta 12 kişi inmiş. İnenler ne oluyor? Yolcu sayısını azaltıyor. 38'den 12 çıktı. 26 yapar. Son durumda otobüste kaç yolcu kalmıştır? 26 yolcu kaldı. Geldim yandaki sorumuza, soru 8'e. Yukarıdaki sayı örüntüsüne göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi örüntü ne demekti? Belli bir kurala göre artan ya da azalan sayı ya da şekil ifadeleriydi. Şimdi A'dan 10 olmuş, 10'dan 17 olmuş. 10'dan 17 olurken ne yapmış? 7 artmış. 31'den 38 olmuş. Yine ne yapmış? 7 artmış. O zaman diyorum ki benim örüntümün kuralı nedir? 7 7 artmaktır. A'dan 7 arttım 10 oldu. O zaman A ne olmalı? 3 olmalı. 3'e 7 eklersem 10 olur. 17'den 3 artacak B olacak. Ay 17'den pardon 7 artacak B olacak. 17'ye 7 eklediğimde ne olur? 24 olur. O zaman A dediğim sayı nedir? 3'tür. B dediğim sayı nedir? 24'tür. Toplamları ne yapar? 27 yapar. Geldim soru 9'a. İki basamaklı rakamları farklı en büyük sayı. İki basamaklı rakamları farklı en büyük sayı. Eğer rakamları farklı demeseydi en büyük sayım kimdi? 99'du. Ama rakamları farklı dediği için ne olacak? 98 olacak. İle 3 basamaklı rakamları farklı en küçük sayı. 3 basamaklı rakamları farklı demeseydi ne diyecektim en küçük sayı? 100 diyecektim. Rakamları farklı olduğu için ne diyorum? 102 diyorum. Dikkat edelim, 123 diyemeyeceğim. 102 diyeceğim. 123'ten daha küçüktür 102. Devam ediyorum. Şimdi bunların nesini istemiş? Çarpımını istemiş. 102 ile 98'i ne yapacağım? Çarpacağım. 8 kere 2 16. Bir elde. 8 kere 0 8. Bir elde. Pardon 1 oldu. 8 kere 0 0. 1 ekledim. 1 oldu. 8 kere 1 ne? 8. 9 kere 2 18. Yine bir elde. 9 kere 0 0. Bir elde vardı. Onu koydum. 9 kere 1 9. Onu da yazdık. 8 9 9 9. 9998 oldu cevap. Geldim hemen 10. soruya. Her gün 14 sayfa kitap okuyan Esin bir haftada toplam kaç sayfa kitap okur? Şimdi bir günde 14 sayfa okuyorsa bir haftada kaç sayfa okuduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Çarpma işlemi yapmam lazım. Haftada kaç gün var? 7 gün var. Bir günde 14 sayfa okuyorsa 7 gündesini bulmak için ne yapıyorum? Çarpma işlemi yapıyorum. 7 kere 4 28, 2 elde, 7 kere 1 7, 2 de elde var 9. 98 sayfa okur diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.